Dostlar günaydın. Şu anda duştan çıktım. Hazırlanırken sizlere bu videonun konusundan bahsedeceğim. Tekrar hoş geldiniz bu arada. Direkt konuya gireceğim. Çünkü bu videonun artık size de bana da iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü ben bir noktada bu işi neden yaptığımı bence çok unuttum yani. Ve çok iş gözüyle baktım buraya, öyle düşünüyorum. O yüzden artık o şekilde yapmayacağım. Çok içimden geldiği gibi. Aslında hep bütün videolarım öyleydi ama belki de o yüzden son zamanlarda bu kadar az video çekiyordum yani. Bir şeyler anlatacağım. Ben kendime çok küçüklüğümden beri bildim bileli işkolik bir insanım. Küçüklüğümden beri nasıl işkolik olabilirsiniz gibi bir soru doğuyorsa kafanızda haklı olarak. Ben 12 yaşımdan beri YouTube'la ilgileniyorum. Tabii ki ilk başta bu bir iş değildi. Beni hiç kimse ciddiye de <laughs> almıyordu açıkçası. Yıl içinde ben bu işi hep yapmaya devam ettim çok küçüklükten beri. İnsanlar izlemeye başladı. Üzerine yazarlık eklendi. Üzerine işte okul, hani okul çok saymıyorum. Okul hepimizin aslında uğraşı çünkü. Güneş kremi sürüyorum bu arada. Bugün İstanbul'da hava çok tatlı. İş kafasına çok alıştım. Bu yıl aslında insan ilişkileri açısından hayatımın ne kadar kötü gittiğini az çok biliyorsunuz. Hani bu yıl biraz benim için zor bir yıldı. Hem insan ilişkileri konusunda hem daha sonra babamın kalp krizi geçirmesi falan derken bu yıl zaten hali hazırda bir türlü bitmek bilmeyen bir çile gibiydi. Ama bunun üzerine sizinle paylaşamadığım bir iş problemim de eklendi. Ve bu iş problemim şu anda benim hani yani gelecek göremememe sebep olan bir problem. Çözülmemiş bir problem. Ekim ayından beri çözemediğim bir iş problemim var. Bu problem çözülmediği için de ben herhangi bir karar alamıyorum. Yani bunu yapacağım, bunu yapmayacağım gibi bir karar alamıyorum. Ve bu benim yüzümden çözülmüyor da değil. O yüzden elimin kolumun bağlı olduğu bir dönem. Ben bunun stresini çok ağır yaşıyordum gerçekten. Sıkışmış hissediyordum yani. Her açıdan sıkışmış hissediyordum kendimi. Bu Armani'nin kapatıcısını kullanacağım bu arada. Neyse, konumuz iş de değil bu arada. Ben bu aralar böyle hani ne yapacağını bilmez, boğulmuş hissederken hayatımda ilk kez kendimi bu kadar kötü gördüm. Geçen gün Cemal'i aradım ve gerçekten çok kötü bir haldeydim. Hani ben kendimin aslında bu yüzüyle ilk kez tanışıyorum. Çok dürüst konuşmak gerekirse. Şey bir insanım. Hep böyle bir şeylere heyecan duyan ve bir şeylerin hayalini kuran bir insandım. Yani benim hiç hayal kurmadığım bir dönem olmadı. Ama son zamanlarda kendimi hiç mutlu hissetmiyordum. Yani ama o kadar büyük bir mutsuzluk ki bu. Sürekli bir şeyleri yapmaya devam ediyorum. İşlerimi yapmaya devam etmeye çalışıyorum. Ama boğuluyorum. O kadar boğuluyorum ve o kadar mutsuz bir insanım ki. Ya ama sorunun nerede olduğunu da hiçbir şekilde anlayamıyordum. Çünkü ben işimi çok severek yapıyorum. Sonra dün bir arkadaşımla otururken bana dedi ki kendine sürekli ne yapmam lazım sorusunu soruyorsun dedi. Hiç ne istiyorum sorusunu sormuyorsun son zamanlarda dedi. Eskiden de hani bu kadar iş haline gelmemişken senin için hep ne yapmak istiyorumu düşünerek yapıyordum ve bu iş seni mutlu ediyordu. Ama artık işinle alakalı sürekli ne yapmam lazım sorusunu soruyorsun dedi ve ben evet fark ettim ki gerçekten ne yapmam lazım. Yani Şu anda bu durumdan en hayırlı çıkabilmek için sürekli kendime ne yapmam lazım sorusunu soruyorum. Ve sonra da bu aralarken böyle bir robot gibi hissediyorum. Sanki duygularım yokmuş gibi böyle programlanmışım, bir şeyleri o yüzden yapıyorum. Belki de bu kadar kötü şeyleri üst üste yaşıyorsam belki bu benim için işarettir ve tekrardan kendime odaklanmam gereken bir dönemdir. Tamam, kendimle ilgileneceğim bu noktada ama kendimle ilgilenmek ne demek? Nasıl kendiyle ilgilenir bir insan? Nasıl kendini keşfeder? Bu nasıl oluyor yani? Dün işte otururken yine bana ne yapmak istiyorsun dedi. Yani şu an çok basit. Ne yapmak istiyorsun? Sonra aklıma yapboz yapmak geldi. Dedim ki şu an yapboz yapmak istiyorum. Yani hiçbir şey düşünmeden böyle bir kahve içip yapboz yapmak beni çok mutlu ederdi. Ya da mesela oyunculuğu denemeyi çok istiyorum. Çok aklımda olan bir şey yıllardır. Hani böyle bir tiyatro kursuna gidebilirim. Bu çok istediğim bir şey. Ama hani sanki bunları mesela dile getirirken bile şu an şey suçluluğu hissediyorum. Benim bunları yapmaya zamanım yok. Benim işlerim var, onları yapmam lazım. Sanki kendimle alakalı sadece bir şeyi sırf sevdiğim için yapmak bana nankörlük gibi gelmeye başladı. Ve bence ben burada kendime yapabileceğim en büyük saygısızlığı, en büyük acımasızlığı yaptım. Kendime bir şey için zaman ayırmanın hakkım olmadığını düşünerek bence bu yıl herhangi birinin bana yapabileceği bir kötülükten çok daha büyük bir kötülük yaptım kendime. Ben bu arada %1500 geç kalacağım. Artık yani Özyeğin Üniversitesi'nde okumak istiyorsanız size şöyle bir tavsiye vereyim. Hayatımda hiç bu kadar taksi parası verdiğim bir dönem hatırlamıyorum. Okula ulaşım yok. Ben bir şey yapamayınca sinirleniyorum biliyor musunuz? Ama gerçek... Benim en gıcık huyum ne biliyor musunuz? Ben kanıyorum. Watsons'taki kadın bana bir şey pazarlamaya çalışıyor. Diyelim ki mesela bu ürünü satınca komisyon alacak, ben kanıyorum. Yani bu ürünü satacak komisyon alacak diye demiyorum ama ben böyle şeye kanıyorum hiç. Mesela bu videoyu çekerken ne kadar bulacaksınız kendinizden bilmiyorum ama geçen gün şu haldeydim. Gözlerim şu haldeydi. O kadar ağlayacak kadar. Bunu söylemek çok zor. Annem çok üzülecek. Ama geçen gece ilk kez Cemal'le konuşurken dedim ki ben yaşamaktan zevk almıyorum. Mutlu değilim ya. Gerçekten hiç mutlu değilim. Ve bu mutluluk öyle mutlu değilim ki mesela günlük hayatlarımı devam ettiremeyeceğim gibi bir mutsuzluk değil bu. Çünkü bu ekstrem bir durum haline gelmemeye başladı artık. Yani benim normalim mutsuz bir insan olmaya başladı artık. Mesela 2 hafta ben yataktan kalkamazdım. Çok üzgün olurdum. Kendime gelemezdim. Çünkü o an hissettiğim mutsuzluk ekstrem bir durum olurdu. Her zaman yaşadığım bir şey olmazdı. Ama artık hayat fonksiyonlarımı devam ettiriyorum. İnsanların arasına çıkıyorum, gülüyorum, eğleniyorum. Ama çok mutsuzum. Ama gerçekten ben kendimi bildim bileli çalışıyorum. Bir şey sadece içimden geldiği için yapmak istiyorum bir süre. İçimden gelmeyen hiçbir şeyi ne kadar sorumsuzluk da olsa, ne kadar yapmam gerek diye düşünsem de yapmayacağım. Çünkü bir yıldır ne yapmam gerekiyorsa onu yapıyorum. Ve kendime çok saygısız davranarak hiç sormadım ne yapmak istiyorsun sen, yani ne istiyorsun şu an hayattan diye. Bu arada bugün Ekin ve Cemal'le buluşacağız. Metro Garden AVM'ye gidip bir puzzle alacağız. Oradan Ekin'in evine geçip bilgisayarlarımızı alıp çim atacağız. Çimlere bir örtü atacağız. Muhabbet etmek istiyoruz. Böyle hava çok tatlı. Bunun tadını çıkarmak istiyorum. Ben mesela hava durumundan güzel havaları takip ederim ve böyle çocuk gibi güzel hava beklerim biliyor musunuz? Gelecek diye güneş. Ama ne düşündüğünüzü merak ediyorum.
Gerçekten sizinle konuşmaya çok alışkınım. Evet, kirpiklerimizi kıvıralım. Anything they wanna hear like it could be love.
O vlog değil sanki.
Cemal az daha kirli sırlarımı ortaya döküyor. Şu an Ekin ve Cemal'le buluştuk. Yani bir yemek alacağız.
Buradan evet Matcha'ya gitmekte bir 10-15 dakikalık bir yürüyüş. Öğrenlerimde.
Ama evet, hava çok güzel dostlar ya. Keşke görseniz. Yanımıza bilgisayarlarımızı aldık. Şey yazma aşkı gelirse biliyorsunuz ki ben artık kendimi zorlamıyorum. Biraz salma kararı aldım. Ama bu karavanı görüyor musunuz? Bakın bu karavanı unutmayın, tamam mı? Bir gün belki unutmamanız gerekir.
Ben tek başıma self date mi yapsam bunları ekip, ne yapsam? Bugün herkesten bir böyle nefret etme günümdeyim. Kimseyi sevemiyorum tam olarak. Boyum 1.40 duruyor ama. <laughs>
Boyum 1.40 çünkü. Anne ama sen bu kadar kısa mıydın? Evet. <laughs> 65'im, gayet uzunum. Çocuklar, Ekin'in evindeyiz ve 1500 parça yapboz yapacağız.
Yemin ediyorum o kadar heyecanlıyım ki kalbim böyle güm güm güm.
<laughs> Evet, ben de.
Bunu seviyor olmamız üzücü ama evet.
Neyse, bizim eğlencemiz de bu. Mesela ters tutuyor Ekin.
Bence sıkıcı insanlarız ama evet.
Sıkıcıyız ve çok mutlu sıkıcılarız. Ama bakın şimdi tatlı aldık. Tamam mı? Ekin kahve demledi bize. Yapbozumuzu aldık. Arkada böyle kaotik bir dizi açacağız.
Evet, Wattpad'den fırlamış gibi bir dizi.
Evet. Aslında salmak salmak olmuş olmuyormuş galiba.
Senin de bu
Değil mi?
Yani saldığın şey hayatında yanlış yere koyduğun öncelikleri salmak aslında. Bir anda onları bırakınca diğerleri alttan fırlıyor.
Aa evet. Bugün kafamda şey sesi çalıyor böyle. Bir çığlık var sonra all the time I'm grateful all the fucking time.
Evet biliyorum, biliyorum. TikTok'un. Yani Cemal'in ben katkı payından çok emin olamıyorum.
<laughs> Onu ben de alamıyorum.
Ama ikimiz de çok ruh hastası puzzle'cılarız.
Evet.
O yüzden bence biz bunu yapabiliriz.
Dostlar, yurda geldim. Yapboz yapmayı ben gerçekten çok seviyorum. Aslında yazın çektiğim vloglarda falan da hep gördünüz. Mum yaktım burada bu arada böyle. Odanın içi de çok güzel kokuyor mum yakınca. Ben bunu aslında bir gün böyle psikoloğumla konuşmuştum. Çünkü benim size daha öncesinde aslında hayatımın her anını paylaştığım için karakterim hakkında bayağı bir bilgi sahibisiniz. Takıntılarım hakkında vesaire de bayağı bir bilgi sahibisiniz. Yani en azından yeni takipçim değilseniz öylesiniz. 2,5-3 yıldır olması lazım psikologla görüşüyorum. Bir mükemmeliyetçilik takıntım var ama artık bu o kadar yüksek bir boyutta ki benim yapacağım her işi, alacağım her kararı çok etkiliyor. Gündelik hayatımı çok etkiler haldeydi. O yüzden psikologla görüşmeye başlamıştım ben de bundan kurtulmak için, baş etmek için. Sonra sosyal medyayla da haşır neşir olunca sürekli insanların hani yorumlarına vesaire maruz kaldığınız için ben psikolog seansları almaya devam ettim. İşte psikoloğumla şey konuştuk. Benim neden yapboz yapmayı bu kadar çok sevdiğim hakkında konuşuyorduk. Psikoloğum da bana şey demişti. Aslında yapboz yaparken bile oradaki eksiklikleri görüp tamamlamaya çalışıyorsun. Mükemmel bir resim yaratmaya çalışıyorsun ortada demişti. Ben gündelik hayatımda takıntılı bir insan değilimdir bu arada. Söz konusu iş olduğu zaman her şey çok mükemmel olmak zorunda. Şu an gerçekten çok uzun zamandır kendimi huzurlu hissediyorum. Böyle yüksüz hissediyorum en azından, anladınız mı? Biraz müzik açıp yapboz yapacağım. Sonra da uyuyacağım. Yarın görüşürüz.
Arkadaşlar bugün harbiden yoğun başladı. Şu anda bir işbirliği çekimi yapıyorum. Kombinimi değiştireceğim bu arada. Bu kombini bu arada ben çok sevdim. Bunun böyle sırtı açık. Altında da böyle yırtmaçlı bir etek ve botlar var. Ama bugün tam vizeye çalışma günüm. Her ne kadar bu kombini çok sevmiş olsam da bu sırt açıklığıyla ve etekle hani rahat rahat ders çalışabileceğim bir gün olmaz. Ama bugün hava çok güzel. Böyle güzel havalar bana hep İzmir'i hatırlatıyor ve İstanbul böyle ısındığında ben etek giyme fırsatını hiçbir şekilde kaçırmak istemiyorum. Çünkü böyle etek giyince kendimi İzmir'de gibi hissediyorum ve çok mutlu oluyorum. O yüzden yine etek giyeceğim ama en azından üstüme daha rahat bir şey giyeceğim. Çünkü genelde hep kollarım falan çok üşür benim, bacaklarımdan ziyade. Şu anda saat 12:26. Benim 2:40'da dersim var. Zaten dersten sonra da full sınava çalışıyor olacağız. Dersim İngilizce maalesef ki mutlu değilim. Ders İngilizce olduğunda ben dersi dinlemiyorum. Bana düşük not veriyor zaten hoca. Çok haklı bir şekilde. Bölüm derslerimin notları çok yüksek geldi bu arada ilk sınavlar. Yani şöyle söyleyeyim size. 3 tane bölüm dersim var. 2 tanesi 95, bir tanesi 94 geldi. Matematik sınavım 92 geldi. İngilizce yani bir ağzıma sıçıyor. Öyle söyleyeyim size. Benim İngilizcem çok iyidir ama İngilizce görmüyoruz. Yani özet çıkarma, response paper denen bir şey var. Zoptirik bir şey. Hoca da düşük veriyor <laughs> haklı olarak. Yine çok düşük vermemiş bu arada sağ olsun da. Full oğlu full bugün ders çalışacağız. Yarın çünkü baba bir sınavım var yani. Bu aralar makyajımı çok beğeniyorum bu arada. Ne diyorsunuz? Benim bu odamın dağınıklığı şaka mı? Aha! Evet, böyle daha rahat olacak gibi. I was reminiscing just the other day. It took me away. Tamam. Of ya, böyle artık bıcır bıcır aşk şarkıları söyleyesim var. O yüzden bu aralar Taylor Swift'in Slut şarkısını manifestliyorum. Onu Daylight'la mashup yapmışlar. Dünyanın en güzel şeyi bu arada. Ama keşke onun sonunda şey de olsaydı. Daylight'ın sonunda bir konuşma yapıyor ya. I wanna be defined by the things that I love. Not the things I hate, not the things I'm afraid of, not the things that haunt me in the middle of the night. I just think that you are what you love. Videoyu editleyip üstümü değiştirip geri geliyorum ve sonra sizinle beraber bombastik bir güne atılıyoruz. Bugün yoğun olacak. Benimle misiniz? Kombin gösteriyorum. Altıma böyle etek giydim. Üstüme bunu giydim. Altımda bunlar var. Şimdi bu videoya gelecek yorumları duyabiliyorum. Abla üşümüyor musun? Üşümüyorum. Aslında bu arada akşamları üşüyorum. Gerçekten şu anda hava o kadar güzel ki. Bakın. Bak güneşten göremiyorsunuz. Anladın mı? Bak güneşe bak. Bak güneşi kes. Güneşi kes. Şu bilgisayar çantasını alacağım. Bilgisayarımı alacağım. Her şeyimi alacağım. Çünkü midterm'e hazırlanacağız bugün. Hadi kaçalım dostlar. Hadi kaçalım. Hadi kaçalım. Bugün çok işimiz var.
Beni sen nasıl terk ettin, bırakıp gittin, çok ayıp.
Oha bayağı.
Hello! Çocuklar bir çalışma odası bulmuşuz.
Aşırı iyi.
Bir bulmuşuz. Hadi Batın beni tur yapar mısın?
Bile bile bulabilecekler.
Bak şimdi içeri gireceğiz, tamam mı?
Tabii ki.
Sen Mimar Selim Bey'sin.
Senin vereyim mi? Tamam.
Ben de evini yenilediğin kadın.
Tamam. Umarım beğenirsiniz.
8B numaralı evimize gireceğiz.
Şöyle. Hadi bakalım.
Buyurun evime hoş geldiniz.
<laughs> Evet, bizi neresi karşılıyor?
Burası benim küçük mütevazi fakat bir o kadar elegant evim.
<gasps> Sana doğru getiriyorum, bekle. Evet, gördüğünüz gibi burada böyle bir heykel. Evet.
Kız kim onlar?
Benim bölümden arkadaşlarım da çok garip oldu.
Kat.
Evet arkadaşlar, şu an psikoloji 101 midterm'ümüze, midterm değil quizimize.
Quizine.
Sıfır bilgi, sıfır tekrar, <laughs> sıfır bilgi. Sen ne çalışacaksın Batınçka?
Ben TikTok izleme çalışacağım bugün biraz.
<laughs> Hobi yaptım.
<laughs>
Bugün Batı'na diyor ki bir hobimiz mi olsa acaba falan diyor. Batı diyor ki TikTok izlesek. Yani doluyor, siliyorum habire bir şeyleri.
Bunun hafızası dolmuyor mu?
Ben yeni telefon aldım. 2020'den beri kullandığım telefonumda her şeyi sildim içindeki. Kadın bana diyor ki biz diyor yalnız burada yedekleyemiyoruz telefonu diyor. Ben yedeklemeyiz zaten.
Daha iyi. <laughs> Süper bir haber.
Hayır de çok da şey diyorum. Hepsi silinsin istiyorum zaten.
A few moments later.
Encoding kodlama değil mi kafana bir şeyi?
Hı hı. Vücut organları ve sistemleri hangi stage'de oluşmaya başlıyor?
Oluşmaya başlıyor. Empirical.
Aferin. Çok çirkin ya. Bebekken çok tipsiziz dostlar.
Bir şey söyleyeceğim. Gözü tamam da bu ne?
O bu arada gerçekten ne kalbi mi o? Uzaylıya benziyor.
Ben ilk doğduğumda uzaylı gibiydim valla.
<laughs>
Prematüre doğduğum için kafam falan daha büyük.
Aa, sen prematüre mi doğdun?
Ben 7 küsürde doğdum. Bayağı ölüyordum yani.
Oha.
Oha! Küçücüksün zaten hala.
Evet. Ha, pet şişe kadarmışım. Yani pet şişe değil de 7.
Oha! Ela'yı öyle hayal etsene.
Hayır.
Dostlar bakın size de göstereyim bu arada.
Çok
Ela'nın bebekliğini. <laughs> Bakın bu ne biliyor musunuz?
koymuş.
Ana karnındaki süreçte sizsiniz bu. Bu ananızın karnı.
Hayır, Ela.
Bakın ne kadar çipis çirkin, şu gözü zeytin tanesi gibi. Bu neyi, bunu hiç anlamadık. Kalbi herhalde bu çocuğun. Çok çirkinmişiz dostlar. Uzaylı gibiyiz yani.
Dostlar dur. Almina şu an tuvalette. <laughs> Uzaylı gibi çıkıyor.
Prematüre.
Ya bu kamerayı tutmayı hiç beceremiyorum arkadaşlar. Bu zor bir iş. Almina'nın yüzü tam oturuyor sanki kameraya, değil mi? Aa, böyle tutuyor.
Yüksek.
Aa. Almiş'i çok seviyoruz. Dostlar. <laughs> Almina gibi oldum. Dostlar öyle yapıyor ya.
Dostlar bakın.
Dur nasıl ya? Almina nasıl konuşuyor kameraya?
Normal taklidini yap. Normal hayattaki.
Almina'nın böyle spesifik bir taklidine. Dostlar ben aşık oldum. <laughs> Bakın burada bir pufumuz var.
Tamam, uzaylı fetüs <laughs> Prematüre Ela'yı.
Tamam. Dabbe en son kaçıncı çıkmıştı?
<laughs> Şu an yerinde.
Dur.
Mesela bu dolapların içinde ne var?
Aa.
Aa! Welcome back Queen Serena. Arkadaşlar bana şöyle bir edit yapar mısınız? Ben bir kraliçeyim de herkesle konuşmuyorum. Buraya edit yapın diye söyledim bu arada. Boşuna söylemiş olmayayım. Ela şimdi ne çalıştık biz?
Başka?
Doğumdan önce ne oluyormuş? Doğum sonrası aşamalar.
Ben memory'de şeye şaşırmıştım.
Memory. <laughs> Evet.
Bu hani bir şey hatırlamaya çalışırken dilimin ucuna geldi diyoruz ya.
Evet, tip of tongue.
Aynen onun bir ismi varmış. Ben onu bilmiyordum mesela.
İşte dilimin ucunda. Ben açıklamayı da dilimin ucunda yazdım bu arada.
Ama hani öyle bir şey varmış hani, anladın mı?
Evet, o psikolojik bir şeymiş. Tip of tongue deniyormuş ona.
Ben onu öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Hastalıklara bakacağız şimdi.
Hastalıkları, evet.
Psikoloji.
Ela kahve mi alsak? Hadi kalk gel bir alalım. Hadi Ela senin düğünün olsa nasıl oynarız? Hadi.
Ay ışık çok fena.
Hani 40 yıldır.
Sanki geri geri giderken ki şeydi.
Halk oyunları mı? Ben çok iyi zeybek oynardım küçükken.
Ha.
Beni tebrik etmişti, beni gelmişti.
Biliyor musun? Şunu bak şunu.
Yok bilmiyorum ne.
Bu da bir oyun. Dur. Ay.
2,000 years later.
Saatin kaç olduğuna bakar mısınız? Saat 1. Arkadaşlar öldüm. Sizi koyacak hiçbir yerim yok. Çok dangalak bir yerde duruyorsunuz. Vallahi kelimenin tam anlamıyla tırlattım şu anda. Gece saat 1 oldu. Konularım bitti ama şu an kafam o kadar yandı ki. Ben neler öğrendim size onları anlatayım. Hafızayla alakalı bir sürü şey öğrendim. Sosyal psikolojiyle alakalı bir sürü şey öğrendim. Psikolojik rahatsızlıklarla alakalı bir sürü şey öğrendim. Duygular, motivasyon. Hepsi o kadar terimliydi ki her boka bir terim koymuşlar. Her boka, her duruma, <laughs> her duyguya bir terim koymuşlar. Bir an önce kalkıp odama gitmek istiyorum, yurduma gitmek istiyorum. Ela 11'i 25 geçe gibi elendi yani. Ben bayağıdır yapayalnızım, sersefilim. Şimdi gidip sadece makyajımı çıkarıp uyumak istiyorum. Ama bir kere yatmadan önce okuyacağım. 21 sayfa özet çıkarmışım bugün. 21 sayfa özet çıkarmışım. Bak anlıyor musunuz? 21 sayfa özet çıkarmışım. Bundan bir önceki Univlog'da olması lazım galiba. Yine aynı dersin sınavına çalışıyorduk Ela'yla. Kaba tabirle çok affedersiniz defolup gitmek istiyorum bu kampüsten. <laughs> Kafam akıyor ya. Anlatamayacağım, çok kötüyüm. Unuttum galiba zaten bütün öğrendiklerimi. Hayırlı geceler dostlar. Beni sevdiğinizi duymak istiyorum yorumlarda. A bientôt.